Ya karnım acıktı, bir yemek yemeye mi gitsek?
Olur, gidelim.
De haydi o zaman. Selamünaleyküm. Usta kolay gelsin. Sağ ol. Abi. Hele bize oradan Adana at. Adana değil mi?
Ha, iki Adana.
İki tane Adana at bize oradan, böyle güzel olsun. Tamam. Bol olsun, ekmeği bol olsun, salatası bol olsun, ne varsa koy getir.
Tamam.
Ne yazdın abla bekle? Buranın kebabı da çok güzel, çok beğenirim. Hemen hemen her gün gelirim.
Ben tokum da seni kırmayayım diye geldim. E bir deneyelim bakalım. İnşallah güzeldir.
Ya insan tok olsa da gelip bir yer. Kebap yani, Adana kebap diye. Bak buna da sıcak yer oluyor. Burası daha güzel.
Acaba acı közlenmiş biber de var mı? Böyle yedirme ağzını yakacak.
Acı mı? Acının padişahı var burada. Üç beş tane attırayım mı?
Yok abi kalsın. Ben rahatsız ediyorum.
Peki.
Acaba közlenmiş beyaz soğan var mıdır?
Olmaz olur mu? Kebapçıya geldik. Tabii ki vardır. Hemen attırıyorum.
Dur dur dur. Attırma. Koku yapıyor.
Peki.
Buz gibi soğuk ayran var mıdır acaba?
Ayran mı? Ayran mayran yok burada.
Tüh yapma be. Keşke olsaydı içerdik.
Senin de ne isteyip ne istemediğin belli değil ya. Şu kebaplar gelsin de yiyip kalkalım artık.
Kebaptan nefis koktu ha.
Aynen aynen, çok güzel kokuyor. Sana bir hesabı ödetim de görürsün sen.
Pardon bir şey mi dedin?
Yok canım, bir şey demedim. Kebapları bekliyorum.
Biberler senin olsun. Soğan da senin olsun.
on tane değil mi? Yoksa. Buyurun. Eline sağlık.
Afiyet olsun
Ustam.
Nefis görünüyor. Keşke şu biberleri de yiyebilseydim ama rahatsız ediyor. Bak soğan güzelliğine bak. Ama yemiyorum işte.
Sen hiç meraklanma. Ben senin yerine biberi de yerim, soğanı da yerim. Ah. Hmm, acıymış ama güzel.
İyi afiyet olsun.
Hadi ye ye. Bismillah.
Yemek çok güzeldi ya. Teşekkür ederim.
Aynen aynen, çok güzeldi. Bu arada kesene bereket.
Ben yemeğe çağırıyor. Kesene bereket yok. Afiyet olsun. Hadi kalk gidelim. Ya hadi hadi.
Bunu bir çay çek mi? Olur çek. Hadi bir çay kahve içek. Ne içelim?
Yemeği ben ısmarladım. Herhalde içecekler de o ısmarlayacak. E, ne var burada?
Cappuccino, white chocolate mocha, e, Türk kahvesi, e, damla sakızlı kahve, e, limonata, kola, meyve suyu, fişne. Sen hangisini tercih edersin?
Çakıl moka. İşte ondan isterim.
Peki tamam. Bize iki çay gönder.
Teşekkür ederiz. Afiyet olsun. Tavşan kadın mübarek.
Başka bir şey ister misin?
Çaylarımızı içek. Kuru pasta falan varsa kek olur, pasta olur, onlardan da isteyelim.
Burada yaş pasta var sadece ama on iki kişilik. Yiyebilir misin?
on iki kişilik. Yeriz yeriz, fazlasını paket yapıp eve götürürüz. Gelsin.
İyi, yiyebilirsen sorun yok. Bir yaş pasta hazırla, biraz sonra getir çaydan sonra.
Kakaolu olsun ha. Şimdi yaktım senin çırağını. Yaş pastası da güzelmiş ya. Vallahi şiştim. Eve götürür sandım da. Vallahi yedik bitirdik. İyi mi?
Helal olsun bize be. on iki kişilik pastayı bitirdik beraber. Nasıl bir iştah var bizde?
Aynen aynen. Maşallah yedi kişilik sen yedin. Neyse ben bir lavabo gideyim geleyim. Pardon, bakar mısınız?
Buyurun efendim.
E, demin yanımda oturan arkadaş nereye gitti?
Acil işim çıktı dedi gitti. Hesabı da sen ödeyecekmişsin.
Ne? Hesabı ben mi ödeyeceğim? Peki hesap ne kadar?
T L efendim.
Ne? Bin T L mi? Eyvah! Yine yaptı yapacağını.